Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SUPERCELL'in yeni oyunu Squad Busters oynuyoruz. Yaşım ön dostum. Tamam. Gitme zamanı. Haydi barbarını hareket ettirelim diyor. Savaş, savaş, savaş. Altın kullanarak sandık alır ve takımını büyütürsün diyor. El Primo mu, barbar mı?
Bence El Primo olsun.
El Primo diyorum. El Primo. Takımım güçleniyor, aldım. Abi hadi ölmeyelim sakın. Takımımı büyüteceğim. beş altına sandık alıyorum. Greg gel bakayım. Vur. Ağacı keseceğim. Ağaç kesildi. dört elmas. Bir elmas avına başlıyoruz. Abi. Oo, elmas madeni açıldı.
Aa, kötü var. Şurada da.
Diğer oyuncular da elmasların peşinde. En fazla elması toplayan kazanır. Abi hadi. Hadi öldürün şunları, öldür. Birinci benim, geberin lan. Geber. Ölme sakın, sakın ölme, sakın ölme. Cidden eğlenceli oyun arkadaşlar. Böyle oyunları seviyorum. Draxon geber baby. Beni öldüremeyeceksiniz abi.
E, direkt kazanırsın yani.
Draxon.
Hiç şu kemik gibi şeylerde direkt dayanamaz.
Evet, geber hadi. Sandıkları açayım. El Primo gel. Oo. Bas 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 bas.
Ve kazandık.
Evet arkadaşlar. Uykuya dalan, daha yeni uyanan Yurdagül geliyor yanıma.
Hmm.
Hoş geldin Yurdagül.
Hoş buldum. Evet.
Oyundaki adım
Aytekin.
Y T Aytekin. Tamam diyorum. İlk elmas avında iyi iş çıkardın. Ha, tekrar oynayalım ama bu sefer biraz farklı. Oyna diyorum. Oyuncu aranıyor. Oyunu Mustafa'ya veriyorum.
Ama belki ben kaybedebilirim.
Öğrendim oyunu ya.
Pek bilmiyorum.
Kazanmak için elmas topla.
Neye basacağım?
Takımına kim katılsın?
El Primo.
Tamam. Ona basmayacaksın, ona bas basmayacaksın. O turbo özelliği.
Ne? Neye basacağım?
Bastı tutacaksın. Şey, basmayacaksın. Rakibinin yanına gitti mi kendi vuruyor zaten. Bak. Hadi yen şunu abi.
Öl.
Ve yendik.
Onu.
Onuncusun. Elmas toplamaya git.
Tamam. Şunları öldüreyim.
Elmas toplasana.
Tamam topluyor. Bu mu?
Hayır, elmas ortada. Elmas kapmaca gibi düşün. Dördüncüyüz, hadi bakayım. Hangisini istiyorsun?
Bu.
Tamam. Elmas ara baby. Öldür onu da elmas gelsin. Gebert gebert. Beş altına bir sandık aç bakayım.
Ha. Ne basacağım?
Şurada bak. Barbar ve El Primo olabilirsin. El Primo geliyor.
İki tane El Primo gücü.
Güzel. Beşinciyiz. Öldür onları. Hadi süre çok az kaldı. Süre çok az kalmamış la. İki dakika var daha. Barbar mı El Primo mu?
Var var.
O üç tane de El Primo biraz fazla yani. Ve arkadaşlar öldürmeye devam ediyoruz. Hadi gebertin onları. Gebert onları bakayım, birinciyiz. Birinciyiz, kasılmaya devam etmemiz lazım. on elmasımız var. Oo, on elmas ama ikinciyiz şu anda. Şu on iki elmaslıya vur. Sonra sandık aç Mustafa, daha çok karakteri de olsun.
Ha.
Rakip ölüyor. Rakip ölüyor, birinciyiz. Şu an dördüncülüğe düştük.
Dördüncü mü?
beş, altı.
Beş, altı. Şunu öldürelim.
on beş altılık sandıktan aç. Greg ve Barbar var. Greg geliyor takımımıza. bir dakika otuz saniye kaldı. Sarmaşıklar etraf kapatıyor. Birinciyiz. İkinciyiz. Hadi birileri öldürse diye oraya gidiyorsun. Sarmaşıklar da uzak dur. Hani zehir var ya. O işte. Sarmaşık. Geber be. İkinciyiz. El Primo'yu al.
El Primo.
Öldür on birli. Geberin lan. Yok edildi. Birinciyiz. Hadi bakayım. Son bir dakika dayan Mustafa. Hadi son bir dakika. Son, son aşama. Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Elmas madeni açıldı. Birinciyiz şu anda. otuz yedi elmasımız var. Rakibi öldürüyoruz.
Orada bot var.
Ha, git öldür onu.
otuz dokuz elmas. Canlarımız full.
Öl öl öl.
Öldürdük. Ve öldüremedik. Ve Greg geliyor.
Barbar.
Üç tane Greg'imiz oldu.
Birinci misiniz?
Şu an birinciyiz. Ama çok sıkıntılı.
Kaç kişisiniz?
İkiye düştük. Mustafa sakın ikinci olma.
Ha, bir, iki.
Birincisin, ikincisin. El Primo. Saldır Mustafa.
Bence o kadar çok El Primo alma.
Zaten aynı hemen hemen. Greg'le. Ama üç tane Greg var, dört tane de El Primo var.
He.
Gebert. Hayır. Birinci olmuşuz.
Aa, birinci olmuşuz. Yay!
İşte bu kadar arkadaşlar. Şimdi sıra Yurdagül'de. O da oynadıktan sonra video bitecek. Birinci olduk. Çok güzel.
Aytekin oyunu anlamadığımda yine kazandım. <laughs>
Evet ama zordu yani.
Evet. Aynen Mustafa'nınki bayağı bir. Ben tıklayabilirim.
Birincisi süper büyük geliyor. Barbar. Vardı ama Barbar dokuz puanı. Barbarları ev, evrimleştirelim şimdi. Barbara giriyorum. Yeni evrim diyorum. Evrimleştir diyorum. Ve artık barbarlar daha güçlü.
Yeah.
Şimdi Yurdagül'e veriyorum. Ödülleri al diyorum. Anladım diyorum. En başa gittim. Colt geliyor.
İşte bu.
Artık Colt da çıkarabileceğiz. Oyna dedim. Hangisi seçiyorsun en başta?
Hangisi daha iyisi olsun?
Sen hangisi istiyorsan?
Hangisi daha iyi ben bilmiyorum. Hangisi daha iyi?
Ben ilk El Primo'yu seçtim, kazandım.
Hangisi daha iyi Aytekin?
Barbar'ı geliştirdik. Onu söyleyebilirim sana.
Barbar o zaman.
Tamam.
Sonra ne yapayım?
Açık oyna. Tamam. Savaş başlıyor. Savaşçı Vadisi.
Hırsız Lin akına.
Hırsız Goblin'in akını. Zorlayacak Yurdagül'ü.
Hangisi? Tamam.
Takımına katılacak karakter. Aa, şeyi seçemiyoruz Barbar'ı. Colt mu El Primo ile mi başlamak istersin?
El Primo. Hangisi daha iyi?
Şu an El Primo bir tık daha iyi gibi.
El Primo o zaman.
Şimdi bastırıp elmas mı toplayacaksın?
Kendisi.
Elmas toplamıyor.
Şuna vur şuna.
Yakın, yakınlaştırdın mı kendiliğinden vuruyor.
Abla vursana sen. Yok onu ya.
Niye kaçıyorsun?
Bilmiyorum. Vurman lazım. Kaçıyor.
Yaklaştın mı kendi vuruyor ki.
Ya ölürsen?
Ölmezsin, ölü, ölmezsin ki burada kolay kolay.
Ben tek.
Bosslara asla ölmezsin. Bombayı koyalım hatta hiç ölme. Oh!
Yanlarına yanlarına.
Bir tane karakter almak istiyorsan yanda bak sandık var. Ona gel.
Bu mu?
Sandık sandık bak şurada. Görmüyor musun sandığı?
Görüyorum.
Niye gitmiyor?
O.
Colt mu Greg mi? Colt aldık.
Öldürmeye çalışıyoruz. Bakalım öldürebilecek miyiz?
İşte bu.
Vuruyoruz. Vuruyoruz. Bir tane daha sandık açabiliyorsun.
Vur ona.
Colt mu El Primo mu? Bir daha Colt geliyor takımımıza. Hadi yenelim şunları. İki buçuk dakika kaldı.
Sandığa vur sandığa. Şu yeşil mavi şeye vur.
Ha sen öldürsün yeter ya. Sandığa gidebilirsin artık. Sandık alabilirsin. on lira tanesi. Bizde yirmi beş lira var. Ha ha. Hadi git de sandık aç. El Primo mu Colt mu? Biraz El Primo seçsen iyi olurdu aslında ama neyse. Hemen bir sandık daha aç. beş liraya düşmüş. Evet dördüncüyüz abi. Biraz elmas toplamamız lazım. Geberin.
Elmas bu mu?
Bu bombam var artık. Abi dördüncüyüz. Elmas toplamamız lazım. Üçüncüyüz.
Şuna gir şuna şuna. Ona git.
Beş, beş altına hemen bir Greg mi? Barbar barbar barbar.
Bu mu?
Barbar. Bombayı koyma. Bomba bomba.
Gerek yok.
Hadi geber be. Geber be. on liralık bir sandık açıyoruz. El Primo geldi. El Primo. Öldürmeye çalışıyoruz. Hadi öl. Öl hadi be.
Kaçıncıyız? Altıncı, altıncıyız.
Abi sekiz elmasla öldürsene orada göl. Colt mu El Primo mu? Colt geliyor bir daha. Bak sekiz elmasla öldür.
Üçüncü.
O ikinci. Artık birincisin.
Öldür herkesi, öldür öldür.
Sandık aç.
Haydi bir dakikan kaldı.
Hadi bakalım bir dakikamız kaldı, birinciyiz. Son aşama. on yedi elmasla girdik son aşamaya ve birinci olarak. on dokuz elmasa çıktık. Elmas madeni açıldı, koş. Colt mu El Primo mu?
El Primo, El Primo. Tükürme yerine. Şunları öldür.
Şimdi devam ediyoruz. Sarmaşıklara gitme sakın. El Primo mu Greg mi? Greg geliyor.
Direkt.
Bayağı büyük bir orduya sahibiz. Birinciyiz şu anda. Ama o kadar büyük bir fark yok. Şu otuz dörtlüyü öldürmen lazım Yurda. Öl öldüremezsen büyük ihtimalle ölürsün. Bombayı koy otuz dörtlünün yanına git. Öldürdün mü otuz dörtlüyü?
Atıştırdım ya, öldürdüm.
Ha, helal.
Of, burada bir tane daha. Hadi yirmi iki.
Hadi öldür onları da öldür. altmış üçlük. Bomba. Bombayı koydum. Bütün elmaslar senindir.
İkinci, üçüncü, bir.
Birinciyiz.
Hadi altı tane, beş, dört, doksan elmasla.
Ve iki Y T Aytekin birinci.
Bir. Ve kazandı.
En çok elması ben, ben topladım herhalde doksan.
Evet. Ve arkadaşlar bu video da burada bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bay bay.
Derken kutu geliyor. Ender.
Ver.
Ne geliyor? Yeni karakter.
Bir karakter.
Sıhhiyeci. Tamam. Ve arkadaşlar şey dedim. Bay bay. Ama bay bay.